Yeni evleniyoruz da salona bir koltuk takımı. Aa, o halde bu koltuk bir kampanyaya daha giriyor. Yeni evlenen çiftlere özel sadece iki bin pound. Neyse Nuran, alıyor muyuz bunu, okey mi? Bence olur, bir tane alalım bunu. Ha? Alo efendim Gizem.
Yalnız oğlum ben Nuran'ın teyzesi olarak bu koltuğu kabul edemem. Şu kırk bin liralık takımı almamız lazım.
İyi de ablacığım ben sana sormuyorum ki, Nuran kabul ediyor.
Nuran'la konuşmayacağım bunu, biz de konuşacağım.
Niye? Sen Nuran'ın menajeri misin?
Ne pinti bir şeymiş bu çocuk ya.
Nuran, ütü olarak da bu var. Hem fiyat.
Yalnız enişte ben teyze kızı olarak bu ütüyü kabul edemem.
Lan sen Berlin'de yaşamıyor musun? beş senede bir geliyorsun zaten Türkiye'ye.
Gerçek yüzü ortaya çıktı vallahi.
Hayatım lamba olarak da bunu beğendik. Bu gayet kullanışlı, fiyatı uygun.
Yalnız oğlumuz bak bu lamba dekoratif değil. Ben Nuran'ın babaannesi olarak bu lambayı kabul edemem.
Teyzeciğim nereye işaret ediyorsun? La bu kör ya. Neye karışıyorsun kör halinle? Allah Allah.
Orhan pardon da sen benim yakınlarımla böyle konuşamazsın.
Nuran ben onları kabul ediyorum. Onlar...
Alo bir saniye. Çok yanlış bir tercih yapmışım biliyor musun? Al.
Hah, nişan atıldığına göre bizim işimiz bitti. Hadi bakalım eski damat. Kendine iyi bak. Pislik pinti cimri it. Evet değerli izleyenler, koronavirüs kapsamında alınan yeni tedbirleri Profesör Doktor Oktay Şevket Mahmutgil bize ifade edecek. Buyurun profesör. Evet, iç sayılmayan haftanın günlerinde saat on ila yirmi arası dışında sokakta yer alma imkanı yok. Ee, yani evet, akşam sekizden sabah ona kadar sokağa çıkmak yasak. Hayır bakın daha anlaşılır ifade edeyim. Hafta sonu olan günlerde saat ondan yirmiye kadar dışarının içinde, kalan zamanda da içerinin içindeyiz. Ne? Allah Allah efendim, daha basit anlatayım pekala. Bakın. Hmm. Uyandınız. Saat sabah on. Okey, o cepte. Dışarı çıktınız. Okey. Ye iç eğil, ha okey. Tamam, takılma falan filan. Baba hiçbir şey anlamadım ben. Var mı anlayan?
Ben o filmi izlemedim, ben de anlamadım.
Ben de bir şekilde çıkmayacağımızı anladım sadece. Anlanmayacak bir şey yok işte be. Akşam ezanı okup İmam Allah Ekber değil mi? Herkes evinde olacak işte, Allah Allah. Sokakta zaten o saatten sonra itler şeytanlar gezer. Siz mal mısınız biraz?
Şimdi mesela erkekler şunu idrak edemiyor.
Kesinlikle çok haklısın. Yani zaten erkek kusurlu bir varlık. Yani sürekli işi gücü seks, cinsellik, prezervatif, ertesi gün hapı, hep kafa burada ya.
Değil mi?
Hem cinslerimin yaraladığı kadınlarda tekrar o güveni tazelemek çok zor bir şey yani. O yüzden erkeklerden nefret ediyorum yani. Bu arada bu saatten sonra gidilmez. Sen bende kal istersen bu gece.
Ama yani şimdi ilk buluşmadan da sana gelmek, kalmak falan.
Pardon, lafını unutma. Bak şimdi kadın dediğin şey zaten ana yani. Doğru. Sen yaptığın için ben varım.
Evet işte senin gibi erkek çok az.
Sen kal bu gece o yüzden. Kahvaltı yaparız sabah zaten ya, bir şey olmaz.
Yani kalmak falan ne bileyim bana göre.
Yatar uyuruz. Bak bir nükleer silahım olsa düşünüyorum ulan nereye atarım diye. Bak erkekler neredeyse kendim de dahil ha, hiç acımam. Çat çakarım gitsin, alay şerefsiz yani.
Yani.
Kal sen.
Yok hayır, bu kadara kalamam.
Bak sen bu gece kal, yarın sabah gidip kestiriyorum.
Vallahi de.
Allah belamı versin.
Helal lan, kalk sana gidip sevişeceğiz hadi yürü.
Kaç şöyle ya, ta anasını avradın erkeklerin, bu nedir ya? Bir tanem kaç dakikaya çıkıyoruz? Bir tane on dakikaya çıkarız. Şimdi normal on dakika mı yoksa Dünya Kupası Türkiye Brezilya final maçı oynuyoruz. bir sıfır öndeyiz, dakika seksen. Öyle on dakika mı?
Allah nasılını bilemem, sadece on dakikaya hazırım hayatım.
Tamam hadi çıkalım hadi.
Allah. Hadi çıkıyor muyuz? Hayatım on saniye geçti daha. Tamam bekliyorum, hadi çıkalım hadi. Allah Allah. Hadi kaç dakika var? Ya on dakika dedim ya. Hadi konuşacağını yapsan şimdi bitti de hadi çıkıyoruz, hadi çıkalım. Hayret bir şey ya. Hadi çıktık hadi. Çıldıracağım ya. Ben çıkıyorum, geliyor mu? Hadi. Ya sıkıştırmasana beni, on dakika dedim. Hadi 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 hadi. Ya hadi hadi deyip durma, bir sussana. Allah belanı versin, hadi gidelim, hazırım hadi. Bak on dakika değil, bir dakikada hazırlanabiliyormuşum. Anne yemekte ne var, ne yaptın? Yaptım bir şeyler. Tamam var bir şeyler de adı ne? Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Niye söylemiyorsun ki ya? Abi annem şey yaptı. Sofraya koyunca görürsün. Yapmıştır oğlum annen güzel bir şeyler. Anne yatak odasında olmuş. Ben bir lavaboya gideyim. Ne oluyor anlamadım. Ne oldu baba? Gel gel gel. Annenin yemekte ne yaptığını biliyorum. Ne yapmış? Hadi herkes sofraya, yemek hazır hadi. Hadi afiyet olsun. Kısır yapmışsın işte, deyiversen ne olacak? Önündeki neyse o işte. Anne inat ettim, kısır yaptım der misin? Masada ne görüyorsan onu yaptım. Kısır yaptım diyeceksin. Lan ne yapıyorsun? Evet baba, senin test sonucun pozitif.
Ha, sürpriz oldu valla. Sizin sonuçlar ne?
Vallahi benim negatif.
Nasıl ya? Daha iki gün önce seviştik ya seninle.
Benim pozitif.
Valla benim de pozitif ama yani hiç belirti yok, anlamadım ki.
Allah Allah, bu nasıl iş? Yarın bir daha test yaptıralım.
Bakıyorum baba, senin ikinci test negatif.
Lan nasıl negatif? Ölüyor.
Benim bugün pozitif ama semptom yok. Yani negatif bir ilişkimiz var, anlamadım.
Benim korona negatif, gebelik pozitif bu sefer.
Yarın bir daha. Ha, bugün ne durum?
Benim alkol testinden seksen iki promil çıktı, ehliyet gitti altı ay. Bizim termodinamikçi test yaptı da kalmışım ben ya. Gerçi çalışmadım o sınava.
Valla benim de hepatit A, B, C, AIDS pozitif, korona negatif.
Benim sonuç ne?
Senin de gözlerde üç buçuk miyop çıktı. Pilot falan olamazsın yani.
Lan ne göz testi, korona diyorum, ne oldu?
Hani düşünüyorsan. Ha korona. Senin pozitif ya.
E sizinkiler ne?
Ulan bizde herkes negatif. Hatta virüsü bulduk, test yaptık, o da negatif. Bir tek sen yani.
Lan nasıl virüs bu, dalga mı geçiyor, adam mı seçiyor?
Son parti çipli aşı da tamam efendim. Peki bilim insanları, doktorlar neler düşünüyor? Hiç merak etmeyin efendim, her şey yolunda. Bilmedikleri bir şey hakkında konuşmaktan, yanlış bilgi vermekten çekiniyorlar. Güzel. Bu belirsizlik işimize gelecek. Neden insanoğlunun beynine çip takıp onları yönetmek istiyorsunuz? Hep bilgisayar ürünleri, oyun, yazılım, donanım geliştirdik ama gençlikte çoluk çocukla uğraşmaktan oynayacak hiç vakit bulamadık. Şimdi dünyayı kocaman bir Age of Empires haritasına dönüştüreceğim. İnsanlara tıklayıp onları evlerinde Sims oynar gibi yöneteceğim.
<laughs> Siz gerçekten çok çip adamsınız.
Efendim biri biliyor. Aşıda çip olduğunu bilen biri var.
Kim? Hangi bilim adamı?
Bilim adamı değil. P T T'de güvenlik görevlisi. Hatta tweet atmış. Ee, demiş ki aşının içinde kesin sıvı çip var.
Tüm planlarım berbat oldu. Kaç.
E Yonca sen ne okudun?
Ben matematik öğretmenliği mezunuyum.
Birader lisedeki matematikçi. Yonca dinle be Allah aşkına. Yonca bak bunu dinlemen lazım. Bir gün dersteyiz tamam mı? Lise iki falan aynı ama var ya bak bir kopartıyoruz arka dört yardırıyoruz.
E Yonca nerelisin? Biz Malatyalıyız.
Ana kanka vallahi sen ana. Ana. Yonca bu hikayeyi bak anlat sen anlat. Allah aşkına sen anlat.
Aga bak bunu var ya Yonca dinle Allah aşkına sen anlat.
Kop. Oy. Lele. Yat. Ak.
Allah.
Dar. Uh.
Ne?
Uç.
Uh, uh. Hacı.
Allah'ın Abo. Gucci gang, Gucci gang. Oh, oh, oh.
Canım bizim çocuklar seni çok sessiz bulmuş. Hakikaten niye hiç konuşmadın sen? Aa niye acaba? Bütün gece anılarınızı anlatmak için beni kullandınız ya. Tabu oynar gibi sadece kelime verdim size.
Kanka Yonca tabu dedi, hatırladı mı Lale Kafe?
Ana.
Aynen. Of. Birader bunu Yonca'ya sen anlat kanka.
Le çek şunu yeter be.
Ayrılmışız bir hafta olmuş hemen gitmiş sevgili yapmış. Abi bir şey söyleyeyim, umurumda bile değil. Ama yani başkası olsa kafayı yer. Ben nedense bir türlü yani böyle kafayı takamıyorum bunları. Çok ilginç değil mi?
Bir şey söyleyeyim mi? Sana çok özeniyorum ya.
Bak altı yıl sevgiliymişiz ama hiç yaşanmamışım. İşte benim en büyük özelliğim bu. Bir keserim bir daha asla onu hatırlamam. Hiç yaşanmamış gibi. Bir şey diyeceğim bak dört ay altı gün on iki saat yirmi altı saniyede umursamıyorum. Bence bu dünya rekoru.
Nasıl bu kadar umursamaz olabiliyorsun ki? Bir beş saniye umursasana be.
Deneyeyim. Yok aklıma gelmiyor ki. Neyse ben biraz iki ay gidip salonda umursamayacağım.
Ama sen de biraz fazla umursamazsın ya.
Seni çok yordum kusura bakma. Ama yani ne yapayım elimde değil umursamazım işte. Hadi oğlum bir tane kaldı hadi iyi ver şu domatesi son bak son hadi.
Hayır anne istemiyorum doydum.
Ama arkandan ağlar üzülür hadi ye.
İstemiyorum.
İyi yeme. Yap, yapma domates yapma.
Ne oluyor ya?
Bak sen yemedin diye üzüntüsünden ben içip içip gelmiş salatalığı dövüyor domates. Bak ben sana peynirle görüşmeyeceğim demedim mi lan? Benim
Ya, iyi tamam ver hadi yiyeyim hadi.
Hadi hadi uçak geliyor.
Oo. Hadi. Ne oluyor ya?
Hii, vallahi teröristler uçağı kaçırdı hadi. Ne yapacağız?
Alo narkotik mi? Evet bir ihbarda bulunacağım da.
T K sekiz yüz altmış altı en yakın havaalanı Salzburg'a iniş yapmanızı istiyoruz.
Vallahi yedi milyon dolar fidye istiyorlar. Nereden bulacağız şimdi? Bak keşke yeseydin şunu ya.
Annem kesin bir şey kullanıyor. Gelip alır mısınız? Lütfen ne olur ya. Çok korkuyorum. Biraz hızlı olur musunuz? Ne olur.
Yedi buçuğa kursam alarmı yetişirim. Okey. Hadi.
Ne oluyor oğlum?
Ne bağırıyorsun abi, uyandırdık işte.
Oğlum yedi buçuğa kurduk alarmı. Yedi buçuk.
Pardon abi, ben yanlış ayarlamışım saati o zaman. Kusura bakma, sana bir ters omuz oldu. Yanlış anlama yani. Sen yat o zaman. Hadi abi. Hayırlı geceler abi.
Hayret bir şey ya. Oğlum yedi buçuk diyorum. Saat altı daha git.
Ah be abim, ben benim köstekliğe göre geldim ama gene mi yanlış oldu? Kusura bakma, benim yani seni taklaya getirdim ikidir. Sen yat.
Abi beş saat yeter yetişkin adama. Hadi be. Hadi. Eh, eh.
Ay sana da yapacağım şey de ya. Oo paşam günaydın. Peki ne zaman teslim edilecek kargo?
Gün içinde saat beşe kadar sizde olmuş olur.
Oo beşe kadar ben bütün gün evde mi bekleyeceğim? Bir günüm çöp yani.
Çöp demeyelim de yani geri dönüştürülemeyen zaman.
Teşekkürler Nil Hanım, sağ olun.